Bugün yeni güncellemeye bakacağız. Arkadaşlar. Ben girmiştim. Şimdi haberim oldu benim de güncelleme. Şimdi bakalım. İnsanlarda yeni bir şey yok. Kılıç. Aa, kılıçlarda yeni var. Bu ne? Bir tane kapatacağım.
A yüz bir'de on lira ve üzeri alışverişlerinizde papya tuvalet kağıdı, gazlı içecek ve füze.
Ya burada bir şey çekiyorum ya. Ya ne yapayım? Tamam, bu neymiş? Ya. Ya başlayacağım he. Hadi ya. Bak yeter. Çık. Defol. Hı. Bir asa deneyeceğiz dedik. What the fuck? Lan silinsene. Bu ne birader? What the f- Bu neydi? Ya yok etti. Tamam, bunu denedik. Bu ne? Bu What the Aa. O bir şey yapmıyor sen galiba. İnsan bir şey yapmıyor. Aa. Ben dikene dönüştü. Aa, diken adam. Aa, batıyor. Kanka ne yapar? Hadi gel sarılalım. Kanka. Bu ne lan? Oo. Ay eğlenceli bu. Parlatıyor bu. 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 What the f- Bu ne lan? Ay lan yapışıyor. Lan. Lan şuna hemen bir sil. Yapışıyor. Lan kanka kanka kanka. Lan çık.
Bu ne? Adama balon mu ediyor? Aynen. Lan adam balon oldu. Bu lan bir şey diyeceğim. Bu hala insan mı? Aa, hadi lan havada dövüşüyor. Lan dur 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 dur. Aa, İkisi de balon oldu ve patladı. Güzel yani. Sıra ne? Yok mu ediyor? What? What the? Ne yapıyor bu? Lan bir şey yapmıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Bakın. Bunu böyle vurabiliriz istersek. Bam, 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 bam. Hop. Zaten bitiyor yani. Hmm. Dur bunu iki adamla değil. What the? Neye bak kanka? Neye bak kanka? Lan? What the fuck? Adam hayalet oldu. E bunu, bu da yok oldu. Gidiyor. Aa, hayalet etti. Ondan sonra bu da yok. Reklam mı?
A yüz birde
Ucuz hep ucuz. Hayır. Neyse. Evet de. Mutasyon. Bu ne? Ne? Lan? Lan? E, artık yeri görebiliyor. Yukarıyı görebiliyor ve sırtında el var. Ve bir, bir tane daha bacağı var. Peki ben buna bir daha bassam. Bir daha bassam. Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha. Bir daha bas. Bir daha bas. Oyun kasmaya başladı. Hatta ben de iki tane al. Böyle yap. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Oy, dur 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 dur. Neye dönüştü? Neye dönüştü lan bu? Kanka ben sana o kadar dedim. O kadar ben sana dedim. Çikolata yemek dedi.
O adamın bayağı kolu var lan. Peki şunu yapmasın için ne kadar? Oh, eller kan doldu. Neyse, sıradaki ne? Sıradaki ya. Çıkmıyor. Bu ne lan? Aa! Lan! Dur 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 dur. Adamı iyileştirelim. Ad adam ölüyor. Adam. Adam kalpten giriyor. Hayır. Adam. Dur bir daha yapalım. Şimdi lan bunu almayacağız. Hop. Bunu al. Buna bas. Lan. Bas. Aha. Olamaz. Lan kırıl. Oh. Bom. Hayır. Lan dur dur. Adam sürekli ölecek bir şey, çabuk sil. Deney yapıyoruz. Aha, son olarak da bu. Bu ne abi? What the f- Ne yapıyor bu? Oo, öldürüyor lan. Peki ben buna böyle bir şey yapsam. Ya bunu yapmaya, bu kopuyor. Buna, buna bağlasam. Buna da böyle dondursam. Hmm. Bu, bu. Neyse arkadaşlar. Bu kadar bugün silahları. Bunlar benim modlarım. Feyyaz Gun. Bu, bunu ben bilmiyorum. Bu ne? Aa. Ne işe yarıyor? Aa, donuyor. Hareketsiz kalıyor. Ve ben ne haber? Aa. Ne oldu? Aa, bacağı dondu. Her yeri donuyor şu an. Aa. Şöyle bir şey yaptım. Bomba. Bir şey deneyeceğim.
Bunu kopyala. Bir şey yapacağım. Şöyle koy. Bir daha koy. Şimdi bak, bunun bir tanesi bile adamı çiğniyor yani. Buna da çiğniyor, bunu da, buna da, buna da. Ne varsa çiğniyor. Adamın canını aldı. Yoğurtu ama çiğneyemez. Robot yani. Robot da yani. Titan şey. Ondan sonra bu, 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 bu. Ondan sonra bu, bu. Bakalım yok etmeyi denesin. Aa, yok edemiyorlar. Lan hadi don. Ha? Sonunda. Ya bak. Ne yapıyorsun lan siz? Lan. Sizin ben tavaya öyle birbirinize vurun. Oradan aldım bunu. Al lan bunu. Oradan aldım bunu. Al lan bunu. Beyler bu oldu. Ama ben de bunu hallediyorum. Ulan mal mısın? İşlemiyor işte Mehmet. Ultra güç mega dokuz yüz doksan dokuz bin. Robot öldü. Biraz burada biraz biraz e. La ba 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 ba. Bak bunu ben şimdi şöyle bir şey yapsam. Buna yaptım. O böyle kaldı. Bunu da böyle yap. Ve bu da böyle kaldı. Tamam. İkisi, ikisi böyle. Bunu böyle yap. Ve bunu da böyle yap. Şimdi ikisini yürümeye al. İkisini yürümeye al. Tamam. Aa, bunu um, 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 bunu. Oy, kim öldü? Bunu Al bunu. Bilmenin onun kafası yaralanmıştı. Vurdu ve o da şey oldu. Üstüne atladı. Vurmaya başladı. Vurdu. Vurdu ve öldürdü. Bu kadar basit. Bakın bu benim. Bakın bu sizsiniz. Bu da benim. Ben mallam.